Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırladığı Balkan raporunda bu hafta. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın Türkiye ziyareti. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine gerçekleştirdiği iki günlük ziyaret kapsamında çeşitli anlaşmalar imzaladı. Ziyaretin başlangıcında Anıtkabir'i ziyaret eden Rama, ardından resmi törenle karşılandı ve ikili görüşmeler gerçekleştirildi. Ziyaretin sonunda Türkiye ve Arnavutluk arasında çevre işbirliği, orman yönetimi, kalkınma işbirliği, askeri çerçeve anlaşması, medya ve iletişim işbirliği gibi çeşitli konularla işbirliği anlaşmaları imzalandı. Avrupa Birliği Sözcüsü Kosova ile Sırbistan arasında yeni bir diyalog turu planı yok. Avrupa Birliği Sözcüsü Peter Stano, yaptığı açıklamada şu anda Kosova ile Sırbistan arasında yeni bir diyalog başlatmaya yönelik herhangi bir planın olmadığını duyurdu. Açıklama Borrell'in Almanya'daki güvenlik konferansı çerçevesinde Kosova Başbakanı Albin Kurti ve Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile yaptığı görüşmelerin ardından geldi. Kosova Başbakanı Kurti, temel anlaşmaların imzalanması ve Kosova'ya yönelik tedbirlerin kaldırılmasını isterken, Vučić yapılan görüşmelerde özellikle Kosova meselesi ve Kurti'nin Kosovalı Sırplara karşı etnik temizlik yapma niyetinin tartışıldığını belirtti. Röpke, Sırbistan'daki yetkilileri kapsayıcı bir diyalog sağlamaya çağırıyoruz. Avrupa Ekonomik ve Sosyal Komitesi Başkanı Oliver Röpke, Sırbistan'daki yetkililere muhalefet ve sivil toplum örgütleriyle kapsayıcı bir diyalog sağlama çağrısında bulundu. Röpke, Avrupa, Batı Balkanlar portalında verdiği röportajda, geçen hafta Brüksel'deki açılış töreninde Sırbistan dahil tüm ülkelerden genişlemeye aday ülkelerin katılımıyla gerçekleştirilen genel kurul toplantımızda nihayet Avrupa Birliği'ne aday ülkelerle ilgili projeyi başlattığımız için büyük gurur duyuyorum. Girişim diğer Avrupa Birliği kurumlarının yanı sıra aday ülkeler tarafından da önemli ölçüde memnuniyetle karşılandı. Bunun Avrupa Birliği'nin kademeli entegrasyonu ve genişleme açısından önemli bir adım olduğuna inanıyorum. Ama aynı zamanda bu aday ülkelerdeki sivil toplum temsilcilerinin Avrupa Birliği işlerine dahil edilmesi ve seslerini duyurabilmesi yönünde de bir adımdır. Sırbistan'a yaptığımız ziyaretin ana hedeflerinden birisi de budur dedi.
Karadağ'da eğitim görevlileri grevde. Veliler rahatsız. Karadağ'da eğitim görevlileri bugün itibariyle yüz altmış ilk ve ikinci seviye okulda greve başladı. Dün gece Eğitim, Bilim ve İnovasyon Bakanlığı tarafından gelen grevi ertelemeleri talebine rağmen bu kararı aldıklarını belirten Eğitim Sendikası Başkanı Radomir Bozovic, bakanlık yetkilileriyle maaş zammı hakkında anlaşmaya varamadıklarını ve bunun sonucu greve gitme kararı aldıklarını duyurdu. Halihazırda yürürlükte olan iki bin altı tarihli uygulamanın uygar toplum seviyesinden uzak olduğunu vurgulayan Bozovic, bakanlığa yaptıkları yeni düzenleme önerileri hakkında da herhangi bir somut adım atılmadığını aktardı. Makedonya Türklüğü'nün önemli isimlerinden Avni Engüllü, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Makedonya Türklüğü'nün önemli isimlerinden yazar ve şair Avni Engüllü, yetmiş yedi yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Avni Engüllü, on dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde ikindi namazına mütakip Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildi. Pendarovski Münih'te, Batı Balkanların istikrarı için Avrupa Birliği'nin genişleme sürecinin sürdürülmesi önemli. Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı Stevo Pendarovski, altmışıncı Münih Güvenlik Konferansı çerçevesinde Belgrad'daki Güvenlik Politikası Merkezi ve Cenevre'deki Güvenlik Politikası Merkezi tarafından dün akşam düzenlenen Batı Balkanlar Büyük Resmin Parçası mı? Yeni Avrupa Güvenlik Mimarisi'nin haritalandırılması konulu oturuma katıldı. Oturumda Cumhurbaşkanı Pendarovski, Batı Balkanlar bölgesindeki mevcut durum, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlığının Avrupa'da neden olduğu güvenlik gelişmeleri bağlamındaki sonuçlar ve önümüzdeki zorluklar açısından bölgenin geleceği gibi konulara değindi. Alexander Lukashenko, Ukrayna'nın senaryosuna göre Bosna Hersek NATO'ya çekilecek. Beyaz Rusya Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Bosna Hersek, Sırbistan, Gürcistan ve Moldova'nın Ukrayna modeline göre NATO'ya çekilebileceğine inanıyor. Ulusal Güvenlik Sistemi'nin devlet organlarının liderleriyle yaptığı toplantıda Lukashenko, Finlandiya'nın ve yakında İsveç'in NATO'ya katılımının doğuya doğru genişlemenin yeni bir aşaması olduğunu belirtti. NATO'nun Bosna Hersek, Moldova, Gürcistan ve Sırbistan'ı da bünyesine katmaya çalışacağına ve durumun Ukrayna'dakine benzer bir senaryoya göre ilerleyeceğine inandığını ifade etti. Grlić Radman, Bulgaristan'ın Avrupa yolundaki Bosna Hersek'e verdiği destekten dolayı özellikle takdir ediyorum. Hırvatistan Dışişleri Bakanı Gordan Grlić Radman, Bulgaristan meslektaşı Maria Gabriel'le yaptığı görüşme sonrasında yaptığı açıklamada Hırvatistan ve Bulgaristan'ın Avrupa Birliği ve NATO içerisinde yakın konumlara ve benzer çıkarlara sahip olduğunu söyledi. Ve özellikle Bulgaristan'ın Avrupa yolundaki Bosna Hersek'e verdiği desteği takdir ettiğini belirtti. Grlić Radman ve Gabriel, Avrupa Birliği'ni Güneydoğu Avrupa'ya doğru genişleme sürecinin devam etmesi gerektiği konusunda anlaştılar. Ancak Grlić Radman, hukukun üstünlüğüne saygı, iyi komşuluk ilişkileri, ulusal azınlıklara saygı ve dış ve güvenlik politikasının Avrupa Birliği ile uyumlu olması gibi kriterleri yerine getirilmesi gerektiğini söyledi.
Borisov, D D D B'nin oluşumunun gösterdiği muhtırayı reddetti ve seçime işaret etti. GERB lideri Boyko Borisov, çarşamba günü P P D B tarafından önerilen hükümet rotasyonu ve iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar yapılacak reformlara ilişkin muhtırayı reddettiğini açıkladı. Partisinin Dışişleri Bakanlığı'nın kendilerinde olması konusunda ısrarcı olduğunu vurgulayan Borisov, yaşanan gelişmelere bakıldığında ikisi bir arada seçimlerin mantıklı bir seçenek olduğunu söyledi. Bulgaristan'da bir gün önce de P P D B liderleri GERB ile bir anlaşmaya varmazlarsa alternatifin seçimler olduğunu ifade etmişlerdi. Kiril Petkov yaptığı açıklamada P P D B'nin karşı önerisini Maria Gabriel'in başbakan ve Avrupa işlerinden sorumlu bakan olması olduğunu duyurdu. Çiftçilerin Sintagma Meydanı'ndaki devasa mitingi hükümete güçlü mesaj. Atina'nın ünlü meydanı Sintagma yirmi Şubat Salı günü binlerce çiftçinin katıldığı büyük bir protesto mitingine sahne oldu. Atinalılar ülkenin dört bir yanında başkent merkezine ulaşan çiftçileri tezahüratlar, alkışlarla karşılarken çiftçiler vergisiz petrol, üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve yeni O T P'nin Avrupa Birliği Ortak Tarım Politikası'nın yeniden müzakere edilmesinin yanı sıra iklim değişikliği nedeniyle uğradıkları zararın tamamen karşılanmasını talep ediyorlar. Salı gecesini Sintagma'da geçiren çiftçilerin ve traktörlerin çarşamba günü yeniden abluka eylemlerine devam etmek üzere merkezden ayrılmaları bekleniyor. Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırladığı Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nün sunduğu Balkan Raporu'nun sonuna geldik.